Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta bir gemimiz var, uzay gemisi. Onunla beraber uzaya uçacağız. Ve ama uzaya uçmadan önce de şuralardan benzin almamız lazım. Benzinle de roketin benzinini dolduracağız ve uzaya uçacağız. yetmiş beş kapasiteli çantam var. üç yüz yetmiş dokuzda param var. Zaten görürsünüz. Şimdi hızlıcana ben yapayım. Sonra çanta falan da alacağım. altı yüz seksen bir. Tamam, yeter. Hı. Şuradan. Aa, arkadaşlar şimdi şey olmadı. Full değil diyor. Hemen yükleyelim. Hı. Tamam. Hemen roketimize binelim. Hemen uçuyoruz. Oo arkadaşlar uçtuk, çok güzel. Şimdi nereye kadar gideceğiz bakalım. Birinci yere geldik. Hatta geçtik. Da bayağı bir yolumuz var herhalde. Bakalım. Hmm. Hadi yetiş lütfen. Lütfen. Oo bayağı bir gitti arkadaşlar. Çok güzel. Buraya geldik. Tamam. Ondan sonra bir tane daha bir yer var. Oraya yetişir mi bilmiyorum ve yetişmedi. Şuradan hemen ben bir şeye gideyim. Şuraya. Oradan da ödüller de kazanabiliyoruz arkadaşlar bu parkur, parkurları yaparak. Şimdilik. Ay çıkamadım. Çıkalım şuradan. Hop. Aa, arkadaşlar çıkamadık. Düştük. Ama ben denemek istiyorum bir daha. Hop. Hop. Ne oluyor arkadaşlar? Ha, bir tane daha birisi şey yapıyormuş. Roketiyle gidiyormuş. Hop. Nerede? Ha, burada. Aha arkadaşlar, ay düşüyorduk. Şimdi buradan şöyle, tamam. Hayır düşme, düşme. Lütfen. Arkadaşlar düştük. Ama bir daha çıkacağım, sıkıntı yok. Hemen şuradan çıkayım. Biraz uzun sürebilir. Yani zor yapmışlar bayağı. Bir de yükle, zıplamam çok yüksek olduğu için o yüzden çok şey olmuyor. Olmuyor bazen. Çıksana. O ödülü almak istiyorum. Hop. Şuradan şuraya zıplayalım. Ay düşüyordum arkadaşlar. Çok korktum. Hop. Şuradan yürüyelim yavaşça. Arkadaşlar. Tamam, çıktık. Şuradan da yavaş yavaş yürüyelim. Düşeceğim diye çok korkuyorum. Hop çıktık. Hadi şurayı da. Şurayı da çıktık arkadaşlar. Hop. Sandığa geldik. Hop. Aldık arkadaşlar. Yuhuu. Tamam.
Şey, ödülümüzü aldık. Şimdi o yüz elmas da kazandık. Tamam. Hop. Şuradan aşağı inelim. Ay arkadaşlar. Aa, aşağı düşüyorum. Aa, oo. <laughs> Bayağı bir çakıldık arkadaşlar. Şimdi benim yerim nere? Ay burası değilmiş, şaşırdım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bulmak da bayağı bir zor oluyor bazen. Çok şey olduğu için insan. Ha şurası. Tamam buldum. Şuradan ışınlayalım. Tamam. Ben biraz daha şey bir tane roket alacağım. Ay roket diyorum. Hı. Arkadaşlar bir tane kazı şey alıyorum. Şu benzinleri almak için şey kazıcı inatörü alıyorum. Şimdi hızlıcana çekiyorum. O arkadaşlar bir tane de çanta almam gerek. Çünkü bayağı bir hızlı doldurdu. Şimdi çanta bölümü heh, buradaymış. O arkadaşlar beş yüz istiyor. Alamam ki. Onda para kazanınca. Hmm, hızlı dolduruyormuş bayağı beş beş. O arkadaşım sen de mi çalışıyorsun? Aferin tamam. Arkadaşlar hızlı hızlı dolduruyoruz. Hop. Şöyle biraz havadayken de dolduralım. Gezelim biraz. O kanki ne yapıyorsun? Tamam sen de çalış. Ben gidiyorum. iki yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi biraz daha çalışalım. Hadi hadi. Tamam. Hop. Arkadaşlar güzel gidiyoruz şu an. üç yüz olduk. Daha demin yedi yüzlerdeydi herhalde arkadaşlar. Şimdi daha çok yapıp daha yükseklere çıkmayı düşünüyorum. Hop. Işınlanalım. Oo arkadaşlar. Adam bayağı bir güçlüymüş. Çantası bayağı bir çok. Hop şuradan dört yüz elli oldu. Hop. Doldur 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 doldur. Hop hemen şimdi gidelim. Biraz daha dolduralım. Ondan sonra uçacağım. Şuradan roket al, roket bakayım. Nasıl, param yetiyor mu? Hmm. Arkadaşlar bin istiyor bir tanesine. Benim aynısı gibi altta da roketleri var ama. Sonra alırım ya. Şimdi ben bir çanta falan alayım da. Ondan sonra bakarız öbür bölümlerde falan. Hadi dol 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 dol. Hı, güzel. Ay veremedim. Hı, altı yüz oldu, çok güzel. yedi yüz sekiz yüz yapıp gideceğim arkadaşlar. Makinemi almayı unutmuşum. Ay boş yeri kazmayayım. Hı.
Hop, al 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 al, topla topla. Tamam. Güzel. Hop. Arkadaşlar elmasla ne yapabilirim acaba? Merak ediyorum. Hmm. Şunları kullanacağım arkadaşlar. Şöyle hepsini birleştireceğim. Ondan sonra biraz da alacağım benzin. Ondan sonra hop uçacağım. Hmm. Hadi hadi hadi. Ve hop doldu. Arkadaşlar şimdi uçacağım. Hop yükledik. Ayarları yapıyorum arkadaşlar. Hop. Ay binemedim. Heh, bindim arkadaşlar. Oo, çok hızlı uçtuk. He, şuralardan fullleyebiliyormuşuz arkadaşlar elmas yerinden. yirmi beş yirmi beş gitti. Şu anlık fullledim. yüz yüz. Tamam, güzelmiş. Daha demin olduğumuz yeri geçtik. Öbür yere gidiyoruz. Bayağı bir havalandık. Ama biraz da alttan şey verdim. Destek. Onunla yoksa. Oh, hadi. Hmm, arkadaşlar şimdik. Aa, burada takıldık mı? Yok. Tamam, güzel gidiyoruz. Öbür yere yetişir mi hiçbir fikrim yok arkadaşlar. İnşallah yetişir. Öbür yerde şey alırız. Şimdi iyi az kalmış herhalde. Kısa yolumuz kalmış. Arkadaşlar gökyüzü de çok güzelmiş. Dünya çok küçük gözüküyor. Ay çok büyük. Ben şimdi şuradan bir atlayayım. Yere düşmek istemiyorum. Tamam, yere düşmedim arkadaşlar. Hmm, şimdik dört tane, dört taneli bir şey istiyor herhalde. Şimdi şöyle geziyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Hmm, içeride sandık. Şimdi arkadaşlar şifreyi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir daha deniyorum. Olmadı arkadaşlar. Belki şuralarda şey vardır. İpucu. Ha, birle başlıyor. Tamam. Biri yazdım. Başka da söylemiyor. Demek ki şimdi şuralardan bir yerlerden bulacağız. Bakayım bakayım. Burada yok. Bakalım şuraya yetişebiliyoruz mu? Hı, burada da yok. Nerede olabilir acaba? Ay değmeyeyim arkadaşlar. Aşağıda falan doğarım. Ama doğsam da bir şey olmaz. Hemen ge- gemime ışınlanırım. Bir tane daha şifre deniyorum. Olmadı arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Aa.
Arkadaşlar hiç her şeyi denedik ama bir türlü bulamadım. Ben şimdi kendi yerime gideceğim. Bunu biliyorsanız siz yorumlarda yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ben şimdi aşağıya gideyim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hayır. Aa. Of. Çok kötü çakıldık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Öbür serilerin gelmesini istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.